Merhaba arkadaşlar. Ben Elis. Bakın ne kadar güzel çiçekler. Bende var.
Elis, Elis.
Bu Minnie Mouse bak. Bakalım kutunun içinde ne var? Oy, sonunda bu kutuyu açtın. Ben de burada oturmayı çok yoruldum. Bu ne? Senin üstün mü?
Evet.
Minnie Mouse, önce hangi elbiseyi giyelim bilmiyorum. Bakalım ne var? Elbise, iki tane sarı terlik, şapka ve gözlük ve tabii ki de gözlük. Ay ne güzel. Minnie Mouse hazır plaj için. Evet, ben plajı için hazırım. Bakın ne kadar güzel oldum. Bu havlu ve şemsiye plaj için.
Uy, ne güzel. Teşekkür ederiz Elis.
Ben şimdi Minnie Mouse'u kaptan yapalım. Elbise kaptan için, kırmızı ayakkabı, çanta ve şapka. Kaptan Minnie Mouse hazır. Elis, ben kaptan. Ne güzel. Elis, şimdi parti için elbise giyelim mi? Evet, giyelim. Bakın bizim Minnie Mouse'umuz peri olmuş. Elis, benim çok güzel elbisem var. Miyav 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 miyav. Minnie Mouse, yoruldun mu? Evet, birazcık uykum geldi. Hadi o zaman uyuyalım. Elbise, ayakkabılar ve bant. Bakın Minnie Mouse uyumaya hazır. Uykusu zamanı geldi.
Vaf, vaf, vaf.
Bak, bu benim köpeğim Pluto.
Vaf.
Minnie Mouse kalk kalk, birisi seni bala çağırıyor. Ben baloları çok severim. Hadi bu pembe elbiseyi bana. Hadi hadi çabuk çabuk.
Güzel mi?
Minnie Mouse, hazır mısın? Evet, hazırım. Dur dur Minnie Mouse, saçlarını tarayalım da.
Güzel.
Bakın Minnie Mouse baldan geldi. Bak Elis, bu Minnie Mouse. Yarın biz evleneceğiz. Bu yüzden sana evlenme elbisesi lazım. Düğün elbisesi, çiçek, ayakkabı, bir tane bant ve duvak. Bak, Prince geliyor. Minnie, sen çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Sizde oyuncak Minnie Mouse var mı? Bay bay. Yorumları yazın.
Bye bye.